Bey, bir Ordu türküsü alabilir miyim sizden?
Evet. Evet.
Neyi söyleyebiliriz?
Ordu'nun dereleri.
Tamam.
Ordu'nun dereleri aksa yukarı aksa, Ordu'nun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni ellere, Ordu üstüme kalsa sürmelim aman. Vermem seni ellere, Ordu üstüme kalsa sürmelim aman. Oy Mehmet'im, Mehmet'im, sana küstüm demedim. Oy Mehmet'im, Mehmet'im, sana küstüm demedim. Beni sana geçmişler, vallahi ben demedim. Sürmelim aman. Teşekkürler, sağ olun, var olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Herkese sevgiler, saygılar, selamlar.
Ağızlarına sağlık Hasan Bey. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.